Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda arenada birazcık savaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü Mithrala'yı aldım arkadaşlar. Hydra Boss'tan parçalarını top toplayarak bugün Klan versus Klan turnuvasında çağırdım ve artık e, arena takıma dahil ettim. Önceki arena takımım bildiğiniz gibi şu şekildeydi. E, şu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle Leyla'yı kullanıyordum direnç alarak e, yüz direnç alıyordum. Bu sayede beş yüz beş yüz elli dirençlerim altı yüz altı yüz ellilere çıkıyordu. E, zaman zaman da şu şekilde yapıp rektörü kullanıyordum. Rektörüm nerede? E, e, düşesim olmadığı için rektörle idare ediyordum. Yani taş açma videolarımda hep düşes istiyorum ve farklı efsanevi kahramanlar geliyor ve haliyle <laughs> çok mutlu olmadığım için bana kızıyorsunuz, efsanevi kahraman alıyorsun daha ne istiyorsun diye. Arkadaşlar arena takımı istiyorum. Yani buraya bir düşes istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yani bir düşes olsun. Şu, şu takım zaten beni idare eder şimdilik. Ama düşes olmadığı için böyle değişiklikler yapıyorum. Bugün de Mithrala'yı deneyeceğiz arenada nasıl olacak diye. E, çünkü aldım ve kuşandım kahramanın kalıntılarını vesaire hepsini taktım. Birazdan detaylarını gösteririm size. Ve bakalım arenada direnç takımımda nasıl olacak, nasıl iş yapacak. Şöyle bir rakibe girelim arkadaşlar, bakalım. Full isabet kastım. Bildiğiniz gibi pasifinden kaynaklı isabet kastığımızda aynı zamanda isabeti direnç yerine de geçiyor arkadaşlar. Yani hem direnç takımlarında hem de hız takımlarında kullanabileceğiniz bir e, efsanevi kahraman. Bakalım şöyle nazar dezavantajını verelim. Evet, nazar dezavantajını verdikten sonra rakip saldırmaya başladığı andan itibaren artık taşa çevirme olayları başlıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bugün denedim, bayağı hoşuma gitti yani. Hasar bloklama var, bildiğiniz gibi Dağ Kralı'nın A üç becerisi hasar bloklamaları yok sayıyor. Morton'un da gizli becerisi yok sayıyor arkadaşlar. Evet, şöyle devam ettik. Bakalım birer hamle aldık. Evet, gizli becerisi açılmadı. Yine alan hasarı vuralım. Evet, alan hasarı vuralım. Rakipteki taşa çevrileni gördünüz değil mi? Mithrala'nın faydaları işte arkadaşlar. Bir şu an taşa gitti. İki taşa çevirdi. Bunlardan birer tur kazandık. Üç, üçüncü kahraman da taş oldu ve onlardan birer tur kazandık arkadaşlar. Şimdi takımımıza güçlendirme vesaire defans arttırmalarımızı verdik. Evet, şöyle A iki becerisiyle kalkanımızı arttıralım. Şimdi rakipten şunu çıkartalım arkadaşlar. Çıkartamadık. Evet, şimdi şöyle yapalım, şunu canlı tüketelim. O üzerinde avantaj bloklama olduğu için tekrar şey yapmadı arkadaşlar. Öldürülemezlik alamadı üzerine. Evet, şöyle vurduk. Şimdi tekrar şöyle yapalım. Hatta biz takımı direkt otuya alalım ve şöyle şunu işaretleyelim. Şimdi tekrar öldürdüğümüzü canlandırmasın diye onu bir götürelim arkadaşlar. Zaten yendik bu takımı. Güzel, başarılı bir kahramanmış.
Direnç kasmadım. Full isabet kastım. Hızını iki yüz küsür, iki yüz on, iki yüz yirmi hızlarında tuttum. Ee, ve kahramanda e, olabildiğince H P kasmaya çalıştım. Ancak güzel H P kalıntılarım olmadığı için birazcık böyle defansa gitti. Ama olsun, defans üzerinden hasarı var ama e, ben biraz daha böyle direnç takımlarında H P kullanma taraftarıyım arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Yani şu anki kullanmış olduğum tüm kahramanlar H P kasılı. Yani Mortu H P üzerinden hasarı var ve aynı zamanda yüksek H P'ler kastım. Dağ Kralı'nın da yine aynı şekilde H P üzerinden hasarı var ve H P ve direnç kastım gibi. Bir tek şey Brogni'ye direnç kasmadım. Bu da full H P. Çünkü kalkan setini Brogni'ye kullandığım için e, direkt ona full bot da dahil olmak üzere, pardon bot hız, diğer tüm her şey H P arkadaşlar. Brogni'de direnç yok. Ee, sadece bana kalkanlı versin. İlk tur kalkan çok çok önemli. Özellikle benim bu takımda çok önemli. Mortu'nun rakipten hasar alması gerekiyor ve hasar aldığında da ölmemesi için bir kalkana ihtiyacım vardı. Rakibi, rakibi yendik. Yani çok zor bir rakip değildi. Şuna girelim. Bu da çok zor değil. iki yüz bir gücü var ve bizim gücümüz haliyle yüksek. Ama yine de girelim arkadaşlar. Sonra listeyi yenilelim. Biraz daha zor rakiplere bakalım. Böyle biraz daha böyle sıkıntı yaratacak rakiplere bakalım. Yeni kahramanımız nasıl iş yap, yapıyor Mithrala? Arenada onu görmüş oluruz arkadaşlar. Burada düşes var rakipte. Evet, sıra biz hızlı çıktık ve şöyle nazar dezavantajını verdik. Şimdi dezavantaj bloklamayı açalım üzerimize. Evet, taşa çevirmedi. Evet, şimdi çevirdi taşa. Ee, buradan neyi çıkartalım? Tabii ki öncelikli olarak düşesi çıkartmamız gerekiyor. Zıt renkten dolayı çok yüksek hasar vuramadık. Evet. Şöyle bir kez vuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi güçlendirme ve kalkanımız zaten var ama yine de güçlendirmemizi alalım biz. Evet, güçlendirmemizi alalım ve alacağımız hasarı bayağı bir düşürmüş oluruz. Şöyle takımı otuya alıp evet, şu düşesi işaretleyelim. İlk olarak onu indirelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi taş dezavantajı gerçekten de bir tur bize zaman kazandırıyor. Rakibi yenmemizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Acaba Mithrala mı güzel olur yoksa Dimitya mı? Dimitya'nın avrusu sadece benim işime yarıyor. Yani yüz direnç benim direnç takımıma çok büyük katkısı var. Ee, bu kahramanın da taşa çevirme özelliği var ve aynı zamanda güçlendirme gibi, kalkan gibi özellikleri de var bildiğiniz gibi.
O yüzden de hani bunu da kullanabilirim bazı rakiplere göre, yani rakibin durumuna göre de değişiklikler yapabilirim ama görmüş olduğunuz gibi yani taşa çevirmesi bence çok güzel. Ee, özellikle Dağ Kralı'nın işine yarıyor. Taşa çevirmek Mortu'nun çok fazla işine gelmiyor. Çünkü rakipten hamle alamadığı için gizli becerisi çok fazla tetiklenmiyor. Ama Dağ Kralı tek tek yavaş yavaş indiriyor arkadaşlar. Evet, gizli becerisi muhtemelen şimdi tetiklendi. Bakalım vuracak mı? Canlanma bloklamayla vuruyor bildiğiniz gibi Mortu. Evet, tetiklenmemiş. Normal A iki becerisini kullandı. Bir de işin kötü yanı taşa çevirme dezavantajı verdikten sonra rakibe vuruş hasarlarımız düşüyor arkadaşlar. Evet, vuruş hasarlarımız düşüyor. Normalde Dağ Kralı daha yüksek hasar vuruyor ama taşa çevrildiği için vuruş hasarını düşürüyor. Yüzde kaç oranında düşürüyordu? E, bu taşa çevirme e, şeysini, dezavantajını incelemiş olduğum videomda çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Evet, şimdi biraz daha zor rakipler geldi değil mi? doksan seviye şu rakip mesela sağlam. Ee, daha zoru var mı? Şöyle yüz seviye olan daha zoru zoru var ve bayağı bir zora benziyor ama buna girelim. Evet, buna girelim. Bize uygun bir rakip diye düşünüyorum ve şöyle girelim ve bakalım arkadaşlar. Mithrala gerçekten de üst şeylerde, liglerde şu an altın beşin ortalarındayız. E, platin liglerine yaklaştığımızda iş yapar mı? Benim için asıl soru savunmamı sağlam tutabilir mi? Şu an savunmada şey duruyor. E, Lady'a duruyor bunun yerine. Eğer güzel olursa bunu savunmaya da eklerim arkadaşlar. Bir bakalım. İşte burada hız önemli. Yani şimdi üst liglerde bu hızlarla ben rakibe şu an nazar dezavantajını veremeyeceğim. Nazar dezavantajı çünkü dezavantaj bloklamaya açtı gelin üzerine ve üst liglerde hep gelin var arkadaşlar. <laughs> O yüzden biraz hız gerekli yani. Elimdeki isabet kalıntıları ile de e, hızı çok fazla tutturamadım maalesef. Evet, şöyle dezavantaj bloklamayı biz de açalım. Şimdi şöyle A bir becerisiyle vuruş yapalım. Evet, dağ kralımıza sıra geldi. Şöyle gelini bir çıkartabilir miyiz arkadaşlar? Çıkartamadık. Evet, sağlam bir rakip gerçekten de. Evet, tek yemedik en azından. Hadi bir tur dayan, sadece şu şeyi verelim. Dezavant şeyi, nazar dezavantajını. Ama canı çok az kaldı. Ee, hop gitti mi? Güzel. Gizli beceri açıldı arkadaşlar şeyin, Mortu'nun. Şimdi şöyle bir kez vuralım. Çok güzel. Hangisini bloklayalım arkadaşlar? Damadı mı bloklayalım yoksa gelini veya şey mi? Ee, damat zıt renk tek atamayabiliriz. Ama gelin banko gider veya termine de atabiliriz veya yargıca da atabiliriz. Bence şu gelini bir çıkartalım. Dezavantaj bloklama verip duruyor.
Evet, o da gitti. Tekrar canlandıracak bir kahramanımız yok. Birebir gitti arkadaşlar. Şimdi şu damatı veya şeyi çıkartalım önce. Ee, yargıcını bir alalım. Tekrar canlandırma yapmasın. Şimdi öldüreceğiz damadı birazdan. Tekrar canlandırmayla o damatı veya canlanma bloklama mı atalım? Bir deneyelim bakalım. Zıt renge vuramadık. Vuramadık. Keşke e, yargıca vurmuş olsaydık arkadaşlar. Yargıcı en azından çıkartmıştık şu an oyundan ve damadı her şekilde götürebilirdik. O bize tek attı maalesef. <laughs> Arkadaşlar damadı çok fazla oyunda tutmamak gerekiyor. Yani rakipte ise bir an önce bir an önce onun icabına bakmanız gerekiyor. Çünkü devamlı kendisinin H P'sini sizden çala çala <laughs> ve ölümsüz bir kahraman haline geliyor. O yüzden kısa sürede indirmek her zaman iyidir. Şöyle şunu bir vuralım. Haydi be, birinci vuruşla git. Tamam. Şimdi, şimdi arkadaşlar damadın icabına bakabiliriz. Törmün sen dur, senin vuruşların zaten zayıf. Bize sıkıntı yaratacak kahramanları çıkartmamız gerekiyor takımdan. Evet, şöyle tekrar kalkanımızı açalım. Evet, bakalım gitti mi? Gitti. Bir ekstra tur dedi. Evet, dağ kralıyla başa baş kaldılar ama indirecek arkadaşlar. Şöyle bir kez vuralım. Yani adam ölümsüz, H P'leri üzerine bastı yani. Şimdi bayağı bir geciktik onu çıkartmakta. Bloklamayı yargıcı açmış, açmış olsaydık bir ihtimal belki. O güzel. Şimdi A iki becerisi biraz daha sağlam vuruyor. Oo çok güzel. Abi Dağ Kralı da gerçekten kahraman be. Yani şu oyunda böyle teke tek de Dağ Kralı bence birçok, hatta birçoğun birçoğunu indirebilecek bir kahraman. Ölümsüz bir kahraman arkadaşlar. Bir tane can seti kuşandım. Yani tur aldıkça da minim canını dolduruyor. Zaten çok yüksek. Şu an beş yüz elli direnci var. Ee, kışkırtma dezavantajı da veremiyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Yani rakipten de dezavantaj yemesi çok zor ve rakipten de e, hamleyi çok azalıyor. Az da olsa canını toparlaması şu an mesela bu kahramanın ölmesini engelledi. Evet, artık yani her şekilde ikinci becerisiyle onu te- te- tekleyecektir diyecektim. Yine tekleyemedik ama sorun yok. Şu ufacık kalkanın bile ooo, oo, oo, milim canla öldürecektik arkadaşlar ama o bizi öldürdü son anda. Son anda o bizi aldı. Tekrar girmek istiyorum bu rakibe. Çok zevk aldım. Yani bu böyle zor rakipler gerçekten de arenada bana tat veriyor arkadaşlar. Evet, arenada şöyle şu rakipti değil mi? Şimdi tekrar bir kez daha deneyelim. Şey yapalım mı? Ee, Mithrala'yı çıkartıp Ladya'yı koyalım mı arkadaşlar? Yani bir eski takımım Lady'a. Bunun da e, isabet direnç orta kasmıştım yarı yarıya. Yani full defans veya şey full isabet veya full direnç kasmamıştım. Bu kahraman yarı yarıya, yani üç yüz küsürlerde isabeti, üç yüz küsürlerde ise şeysi var. Aslında biz rakipten bir dezavantaj yemedik değil mi arkadaşlar? Yani bunu koymamız burada saçma olur. Çünkü rakipten bir dezavantaj yemedik. Yani Termin bize bir kışkırtma dezavantajı veremedi. Zaten isabetimiz yeterliydi. Yani şöyle yapabiliriz. Onun yerine bu tarz rakiplerde burada bir dezavantaj yeme durumumuz var tabii ki ama gördük yani biliyoruz rakip dezavantaj atamadı şu takımımıza. Ee, o yüzden bence rektör biraz daha iyi olabilir gibi. Bilmiyorum arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Rektör. Rektörüm hali hazırda kuşanılmış bir şekilde duruyordu zaten. Az zaman zaman böyle rakiplere karşı bu kahramanı da kullanıyorum bildiğiniz gibi. İşte düşes olsa, düşes olsa bu rektörün yerine koymuş olduğum kahraman olacak ve güzel defans H P'lerle, daha doğrusu dirençle e, e, düşesimi canlandırarak çok şahane bir takım yapabilirim. Tabii ki çıkar ise. Bakalım bu takım ile yenebileceğiz mi? E, kışkırtma bir tek şey yiyor. Brogni yiyor ama yesin, sorun yok arkadaşlar. İyileşmeyi vermeyelim şimdi. Bir tur bekleyelim. Bir tur sonra iyileşme verelim. Ee, ilk şeyimizi bakalım bunda nasıl yapacağız. Şu damatı çıkartabilsek ilk anlarda, ilk turlarda yani kesin yeneriz de. Şimdi şununla indirebilirim, çıkartabilirim ama tekrar canlandıracaklarını biliyorum arkadaşlar. O yüzden de vurup da becerimi boş yere harcamak da istemiyorum. O yüzden şöyle alabildiğim kadarıyla gelinin canından, e, yargıcın canından birazcık indirmek istiyorum. Evet, şöyle A iki becerisini vuralım bakalım. Evet, uyku yedi. Çünkü çok fazla şey yok kahramanımızda. Direnç yok. Evet. Mortu'yu çıkardılar ama rektöre direnç kasmadığım için haliyle uyku yiyor devamlı. Ama şöyle uykuları kaldıralım. Bir tekrar şeyimizi canlandıralım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Geline bir tane daha vuralım. Evet, şimdi rektörümüze sıra geldi. Buna örtü verelim bir tur. Evet, çok güzel. Bu örtü sayesinde damadın e, hedefinden şu an çıkartmış olduk Mortu'yu. Bir turda olsa. E, muhtemelen gizli becerisi şu an açık bir şekilde canlandı. Eğer gizli becerisi açık bir şekilde canlandı ise evet, çok güzel. Şu gelini çıkartalım hemen arkadaşlar. Yine gelini çıkarttık. Evet, Brogni ile tekrar kalkanımızı verelim. Evet, rektörümüzle cam basalım ve örtülerimizi aldık. Şimdi hedefe girdi şu an. Şu an hedefe, yani damat yeşil renk olduğu için Mortu'yu hedef, hedef alacak ve onu yine tekleyebilir. Ama üzerinde kalkan var arkadaşlar. Güzel. Maviye şey aldı. Pardon. Brogni'nin örtüsü yokmuş. Onu hedef aldı. Çok güzel.
Evet. Yine bu canlı doldurdu, canavar bir şey oldu yani arkadaşlar. Evet, tekrar şöyle yargıcı da çıkarttıktan sonra artık yavaş yavaş indirebiliriz rakip. Aslında böyle rakibin isabet değerlerini falan görebilsek böyle arkadaşlar, rakibe uygun e, takım seçmek çok daha iyi olur ama e, göremiyoruz maalesef. Yani e, saçma da olur değil mi? Yani rakibi görmüş olsak adamın isabetini, direncini girip girmeyeceğimizi kararlaştırmış olacağız. O yüzden de saçma olur bence de, en iyisi böyle gibi. Görmemek daha iyi yani. Bilmeden girmek biraz daha. Yoksa yani savunmada <laughs> şey bırakmazlar, kahraman bırakmazlar bizim yani. Hepsini indirirler arkadaşlar. Şimdi adam benim direncimi görür ve girmez bana. Yani yenemeyeceği rakibe girmez haliyle. Evet, çok güzel. Şimdi şöyle alan hasarımızı vuralım. Yargıç da çıktı. Yargıç çıktı ama yine damat H P'sini doldurdu da doldurdu arkadaşlar yani. Şimdi buna uğraş dur yani e, indirebilmek için. Rektörle programımızı tekrar canlandıralım. Rektör güzel. Yani yoklukta güzel arkadaşlar. Yani düşes gibi değil tabii ki ama yine de iş görüyor yani, iyi kötü görmüş olduğunuz gibi yenemediğimiz rakibi bize yendirecek. Tekrar canlandıra canlandıra. Şöyle bir kez daha damatı vuralım. Evet, çok güzel. Gizli becerisi açılmış arkadaşlar. Damata vurmayacağız. Onu vursak zaten götürürüz de şuna vuralım. Bu tekrar canlanıyor ya, bizi uğraştırmasın. Hazır canlanma bloklamayla indirelim. Zaten damatı bir şekilde indiririz şu an. E, her şekilde götürürüz. Güzel. Güzel arkadaşlar. Başarılı. Mithrala güzel de hızını biraz tutturamadım sanki arkadaşlar. Birazcık böyle hızında e, iyi olmuş olsa, rakip dezavantaj bloklama açmadan e, nazar dezavantajını verebilsem. E, ama işte rakipte dezavantaj bloklama olmayan rakiplerde bence çok güzel olabilir. Yani dezavantaj bloklama veren kahramanları biliyoruz. Yani onun için ekstra direnç isabetini falan görmemize gerek yok. Mesela şu takım dezavantaj bloklamayı gelin direkt olarak açacak. Mesela örnek veriyorum, şu takımda dezavantaj bloklama var. Evet, burada da var. Bu takımda bu açacak. Yine iki yüz kırk veya iki yüz yetmiş küsür, iki yüz seksen küsür hızlarındadır. <laughs> Bunları ön, o, o, öngörebiliriz arkadaşlar. Şu rakipte dezavantaj bloklama yok. Örnek veriyorum, girelim. Yenebiliriz ama Mithrala kullanacağız arkadaşlar ve şöyle koyalım. Evet, bir de buna girelim. Sonra da Mithrala'nın sizlere oranlarını göstererek videoyu sonlandırmak istiyorum. Platin Ligi'ne çıkamayız arkadaşlar. Şu haliyle çıkamayız maalesef. Yani çıkarım da e, cum, pazar gününü orada geçiremem. Yani pazar gününden önce beni düşürüyorlar. Bir kez denedim açıkçası. Yani ikinci kez de zorlamak istemedim. Evet, direncimiz zayıf düştü maalesef. Defans azaltma aldık ama yine takımımız ölmedi. Evet, şimdi Büyük unu çıkardık ama tekrar canlandıracak. Şimdi Mithrala ile nazar dezavantajı vermeye çalışacağız. Verebilirsek eğer çok güzel. Nazar dezavantajını verdikten sonra artık rakip bence bitmiştir değil mi arkadaşlar? Zaten sıra bize geçmişse kesin bitmiştir. Evet, bunun da gizli beceriyle de e, şey çıkarttık arkadaşlar. Lady'yi çıkarttık ve kalkanımızı alalım tekrar üzerimize. Evet, o kendi ölecek. Bakın <laughs> kendi öldü. Kalkan hasar yansıtma var bildiğiniz gibi Brogni'nin. E, kalkanlarda hasar yansıtıyor. Yani biz vurmadan gitti zaten. Şu da bize vurmuş olsaydı bu da gidecekti kalkanda. Evet arkadaşlar, bu tarz takımlarda dezavantaj bloklaması olmayan takımlarda bence benim takımımda başarılıdır. Ee, veya şöyle hız takımı yaptığınızı varsayar isek hız takımında da bence başarılıdır. Mesela şu takım dezavantaj bloklaması yok. Ee, nazar dezavantajını verdiğimizde rakibin işi bitmiştir yani. Şöyle son bir kez daha girelim. Ee, son bir kez daha girelim. Sonra oranlarını göstereyim, videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar arena oyunun zirvesidir. Yani oyunun son noktasıdır arena. Yani oyundaki artık zindanları geçiyorsunuz. Ne bileyim Hydra Boss'ta iyi kötü hasarınız var. Clan Boss'un ultra kabusunu bir K ile vesaire alıyorsunuz. Zindanların yirmi beşinci bölümlerini yapıyorsunuz. Artık zindanlarmış, kıyamet kulesiymiş veya işte Hydra Boss kahramanıymış gibi kahramanlar sizi çok, sizi çok fazla mutlu etmiyor. O yüzden devamlı bir arena kahramanı görmek istiyorsunuz hesabınızda. Çünkü artık Platin Ligi'ne çıkmak istiyorsunuzdur. Yani benim gibi. O yüzden de size gelen zindan kahramanlardı. Zindanlarda çok şahane bir Badel gibi bir kahraman sizi mutlu etmeyebiliyor bu seviyede. Geçenlerde taş açtığımda birçok arkadaşımız yorum yaptı. Buna zıt renkte tekleyebildik. İşte biraz gözün doysun gibi. Doğru, haklılar. Ama arkadaşlar yani söylemiş olduğum gibi yani bana gelen o efsanevi kahramanlar zindanlarda şahane olabilir yani. Örümcekte fevkalade e, ejderhayı tek başına geçebilir. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok benim artık. Benim sadece istemiş olduğum şu arena takımımın içerisine uygun bir tane efsanevi düşes kahraman gibi bir efsanevi kahraman bulabilmek. O yüzden de açmış olduğum taşlar beni çok fazla mutlu etmiyor şu aralar. Çünkü istemiş olduğum belli başlı bazı kahramanlar var. Onun dışında gelen çok popüler bir efsanevi kahraman olsa dahi mutlu etmiyor. Söylemiş olduğum gibi artık zirvelere oynamamız gerekiyor. Artık bitirdik yani buraları. Platin Ligi'ne çıkıyorum şu takım ile de çıktıktan sonra cuma, cumartesi günü indiriyorlar tekrar. Savunmamdan devamlı kayıp veriyorum. Ondan dolayı da kendimi şu aralar arena, arena için yormak istemiyorum. Ta ki düşesi alana dek.
Arkadaşlar Mithrala'nın yine sizlere oranlarını şurada hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi parça şeyde Hydra Boss'un parçalarından toplayabiliyoruz ve hepimizin alabileceği bir kahraman. Hepimiz er ya da geç bu kahramanı elde etmiş olacağız. Belki benden önce elde etmiş olan arkadaşlarımız var ve benden sonra da alamayan arkadaşlarımız er ya da geç bu kahramanı alacaklar arkadaşlar. Kaçarı göçeri yok. Ve kahraman güzel becerileriyle, her şeyle güzel. Yani her türlü ortama girebilecek bir kahraman, her türlü yerde kullanılabilecek bir kahraman, her türlü arena takımının içerisine girebilecek bir kahraman. Hız olsun, direnç olsun. Tabii ki direnç takımları içerisinde bence bir tık daha iyi olabilir. Daha yükseltilmemiş kalıntılar da varmış. Full isabet kuşandım. Full isabet kuş-, kuş-, kuşandım. Göğüs şey, eldivenini H P kuşanacaktım ama elimde güzel H P yoktu ve defans da olabilir ve iki tane hız verdi. Kahramanın vuruş hasarı defans üzerinden olduğu için defans taktım ve göğüslüğünü isabet taktım arkadaşlar. Full isabet kalıntıları ile botunu da hız taktım. Sancak, isabet, tılsım, H P, yüzük, H P şeklinde devam ediyor. Ve toplam istatistiklerine baktığınız zaman kırk bir bin H P'si var. Defansı güzel olduğu için bu H P bence şu an için yetiyor zaten, gördünüz ama biraz daha iyi olabilirdi. E, çünkü üzerinde bir kalkanla başlamış oluyor rakibe, görmüş olduğunuz gibi. O yüzden de yeterli oluyor. Sadece sıkıntı iki yüz yirmi hızında e, hız takımı olmadığı için, benim takımım direnç takımı olduğu için ve rakipte dezavantaj bloklama olan kahramanların e, bulunan rakiplere girmekten kaçınmak gerekiyor. Çünkü ilk turda e, nazarı veremez isek bu kahramanı kullanmamızın bir anlamı olmuyor görmüş olduğunuz gibi. Mithrala ile yenemediğimiz kahramanı Rektör ile yendik sadece. Yani o yüzden de hız olursa, hani yine hız olsa da yani bir gelinin hızını geçemeyeceğiz değil mi haliyle? Geçemeyeceğimiz için de arkadaşlar bence böyle dezavantaj bloklama olmayan rakiplerde girilebilir yani. Ve isabet şu an altı yüz diyelim biz. altı yüz isabeti var. altı yüz isabet bence oldukça güzel. Aynı zamanda bu, bu altı yüz isabet pasifinden kaynaklı altı yüzde direnç elde etmiş oluyor. Yani altı yüz direnç de bence çok şahane. altı yüz isabet, altı yüz direnç. Hiçbir şekilde kalıntılarımız ile kasamayacağımız oranlar. Arkadaşlar ustalığını da hemen göstereyim sizlere. Ustalığını da şu şekilde açmıştım ben. Ustalığını şöyle çekelim. Son ustalığını şeyden açtım, isabetten. Vermiş olduğu dezavantajı, nazar dezavantajını arttırabilmek için bu ustalıktan devam ettim. Vermiş olduğu kalkan ve defans arttırma, atak arttırma, bunları açtım. Ve şöyle dönüş metre isabet destekleriyle açtım. Ve savunmadan ise şu şekilde açtım ve vermiş olduğu avantajlarla da müttefiklerin direnç değerini arttırma yönüne bir e, ustalık açtım. Ve son ustalığında alınan kritik hasar değil mi? Kritik hasarla yüzde elli ihtimalle dönüş metre desteği açtım.
Bence bu tarz direnç e, hatta tüm arena takımlarında, hatta kıyamet kuleleri gibi turlu savaşlar içerisinde de kullanılabilecek güzel bir ustalık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.